Merhabalar, uzun süredir yapmadığımız 5 soru 5 cevap yine başladık. Biraz rahatladık, ameliyat programımız biraz gevşediği için yeniden bilgilendirme yapalım dedik.
Yüz lipofilling nedir?
Yüz lipofilling, yeni kavramlar yaratmayı, tanımlar yaratmayı seviyoruz. Aslında yüze yağ enjeksiyonu demek. Lipofilling kelimeyi ayırırsak lipo, yağ, filling doldurma işlemi. Yani biz plastik cerrahlar ne yapıyoruz? Yüzde hacim kaybetmiş, artık yüzde oluklar oluşturmuş alanlara sizden aldığımız yağı enjekte ediyoruz. Bu tabii ki genelde bir miktar sedasyon altında, yani anestezi verilerek yaptığımız bir uygulama.
Yüze yağ enjeksiyonu kalıcı mı?
Yüze yağ enjeksiyonu kalıcıdır. Vücudunuzun başka yerinden aldığımız yağı yüze nakletme işlemidir aslında. Eğer sigara içmiyorsanız bunun kalıcılık oranı %80'i bulur. Bunlar canlı hücrelerdir ve biz bunları yüze transfer ederek orada yaşamasını bekleriz. İlk yapıldığında yaşayan hücreler kalır, yaşamayan ölen hücreler ise ortamdan uzaklaştırılır vücudun diğer savunma hücreleri tarafından. Bu durum ne olarak adlandırılıyor? Bu durum yağın erimesi olarak adlandırılıyor. Aslında erimesi değil, yaşayan hücrelerin kalması, ölü olan hücrelerin de ortamdan uzaklaştırılmasıdır.
Yağ enjeksiyonu erir mi?
Yağ enjeksiyonu erir mi sorusuna cevap verdim sanıyorum. Yapılan yağın bir kısmı kalır, yani gibi bir orandır. Sigara içerseniz %60'lara %50'lere bile düşer. Biz yüz uygulamalarında zaten sigarayı hiç tasvip etmeyiz. Yüze bir uygulama yaptıracaksanız bu hyaluronik asit dolgusu da olabilir. Sigara içmemenizi tavsiye ediyorum. Ameliyatlarda zaten en az 4 hafta önceden mutlaka ve mutlaka kesilmelidir.
Yağ enjeksiyonu sonrası şişlikler nasıl geçer?
Bu bir cerrahi uygulamadır. Kanül dokulara girer çıkar ve bu sırada yağ dokular arasına bırakılır. Tahmin edersiniz ki bir cerrahi travma oluşturulur ve ödem kaçınılmazdır. Ortalama ilk bir hafta ödemler ve morluklar olması normaldir ve yavaş yavaş bunlar azalmaya başlar. Ortalamada 6. hafta civarı bütün ödem ve morluklar geçer. Ama son halini bulmasa, ne kadar yağ hücresinin yaşadığı, ne kadarının eridiği, ortamdan uzaklaştırılması kararının verilmesi için en az 3 ay geçmesi gerekir. Ve bu 3 ay sonunda yağ hücrelerinin getirdiği olumlu özellikler de yüzünüze yansımaya başlar. Cildiniz daha parlak, daha canlı görünmeye başlar. Zaten yağın en sevdiğimiz özelliği de cildin dolaşımına yaptığı önemli katkılardır.
Yüze yağ enjeksiyonu kaç günde iyileşir?
Yüze yağ enjeksiyonu, eğer yoğun bir çalışma hayatınız varsa, şansımıza ki bu dönemde çok yoğun maske kullanıyoruz. 3 gün sonra işe gitmenize izin verecek kadar aslında hızlı iyileşir. Bir hafta sonra da rahatlıkla makyajınızı yapıp ödemlerinizin azaldığı hale gelirsiniz. Ama biz tam sonucu görmek için en az 6 hafta beklemek isteriz.